Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben Foxy. Bu karakter neden bu kurt simgesini yapıyor? Bugün arkadaşlar doğum günüm. Bunu da söyleyeyim. Kanalda toplam iki tane yeni serimiz var. Birincisi Godzilla ve YouTube dizemli, diğeri de seslendirme arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, açıklıyorum neden neden simge yaptığını. Dinleyin şarkıyı. Ne alaka ben de bilmiyorum.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü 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 yürü, yolumuz uzun dağları bürü bürü düşmanların
Tamam, açıkladım işte. Kendisi Türk olduğu için bu simgeyi yapıyor. Anladınız mı? Evet arkadaşlar, Türk olduğu için bugün size bir şey açıklayacağım, üzücü. Arkadaşlar benim kuşum öldükten sonra bir yıl sonra YouTuber oldum. O yüzden ölen kuşu Pamuk için abone olun. Her beğeni onun için bir dua olsun. Her abone de onun için bir mekanı cennet olsun. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir nedeni var. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu simgenin bir kişiye ait olması. Evet, bu simgenin bir kişiye ait olması. Bu simgenin diğer sebebi Emad kurdu. Neden? Çünkü arkadaşlar bu ne? Kurt simgesi. Kurt demek emat demek. Emat demek kurt demek. Evet arkadaşlar, anladınız mı? Emat kurt olduğu için eski sahip emat. Aslında bu ematın simgesiymiş. Emat mıydı bu? Emat. Emat kurdu. Görüşmek üzere. Bay bay.